Ejder bizimkilerin eline geçerse her şey biter.
Nasıl ben time müdahale edersem Ejder kim olduğumu anlar.
Tüm yetki sende aslanım. Dilediğin inisiyatifi al. Görev ne gerektiriyorsa onu yap. Ve o kurda çok dikkat et. Timin başındaki adam herhangi bir adam değil.
Silahları atın! Yat yere!
Dur! Asıl sen silahını indir. Yoksa senin için kötü olur. Sıkma aslanım. Aslanım sakın sıkma. Bırak gidelim buradan. Kimse zarar görmesin.
Burada önce siz zarar görürsünüz. Bana karşı gelme.
Sen zararlı çıkarsın.
Biz hiç çakallara yol vermedik çok şükür.